Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Harikayım. on bir. Üstte ışık var ya, oraya gidersen bitiyor. He, şurası hedefimiz. Tamam. Hemen hızlı hızlı bak, bir hokka, iki hokka. Ah, sakin. Sakin. Bak sakin. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Nazar değdi. Koşuyorum. Ah, ah, bacağım yırtıldı. Bacağım yırtıldı. Oh yeah, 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 yeah. Merdivene geldim, merdivene geldim.
Allah'ım yarabbim.
Mer Allah'ım.